AK Parti'den aday adayı Ülkü Öcal, Cumhur İttifakı'nın Iğdır Belediye Başkanı adayı olarak Iğdır'a döndü.
Bu soğukta bu kadar kişi buradaysa ben inanıyorum ki Iğdır'ın geleceği pırıl pırıl olacak. Ben bunu görüyorum burada. Geçtiğimiz yıllarda Iğdır maalesef ki bir yatırım alamamış. Bir hizmet alamamış. Bunun bir sürü sebebi var. Ama ana sebep, ana sebep belediye hizmetlerinin doğru yerde, doğru elde olmaması. Bu açık. Bu açık. Bilmiyorum bugüne kadar benden razı mısınız onu bilmiyorum.
Razıyız inşallah. Allah senden razı olsun.
Ama şöyle, şöyle henüz altı ay oldu. Şu kısa sürede Iğdır'ın hastanesinin temeli tahmin ediyorum seçimlerden önce atılacak. Hastanemiz yapılıyor bir kere. Şimdi burada bu sözü vermiştim ben. Bunu daha sonra açıklayacağım. Bir sürü yatırıma başladık. İnşallah bir kısmını belediye seçimlerinden önce açıklayacağız. Şimdi tarihi bir fırsatımız var elimizde. Belediyeyi, belediyeyi doğru ellere teslim etme fırsatı. Cumhur İttifakı olarak ben e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ki bu görevi bize verdiler. Ve biz el birliğiyle, el birliğiyle bu şehri zirveye çıkarmak zorundayız. Şimdi Ülkü Hanım, ben henüz yeni tanıdım. Ama gördüğüm kadarıyla çok güçlü bir hanımefendi. Çok güçlü bir hanımefendi. Yapacağımız her şeyi birlikte yapacağız. Her şeyi. Yani sizler olmadığınız sürece hiçbir şey olmayacak. Dolayısıyla el ele verelim. Iğdır'ı artık hizmet alacak bir belediyeye kavuşturalım.
E, malumunuz Ülkü Hanım Cumhur İttifakı Iğdır Belediye Başkanı adayımız. Bu seçim sadece Ülkü Hanım'ın seçimi değil. Bir kere bunu iyi anlamamız lazım. Mesuliyet hepimizin üzerinde. otuz bir Mart gecesine kadar durmadan herkese ulaşacağız. Yani ben buradan özellikle hepinizden şunu istiyorum. Gönül seferberliği başlatalım. Elbette ki bize küsen de vardır, kırılan da vardır. Ama biz herkese dokunuş yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hoş geldin, sefalar getirdin Hüseyin Başkanım.
Cumhur İttifakı'nın adayı Ülkü Öcal, kurban kesilerek karşılandı ve bugün itibariyle seçim çalışmalarını başlatmış oldu.